Bulunan cümle meşayih, Ali Haydar Efendi babamızın üstadı, Çarşambalı Hacı Ahmet Efendi vesaire ulema, meşayih burada maktadırlar.
Arkadaşlar Cübbeli Ahmet Hoca çıktı. Onu dinleyeceğiz inşallah. Dualarını amin diyelim birlikte. Selamun aleyküm. Dualarını amin diyoruz inşallah.
Dolayısıyla Yavuz Sultan Selim Han, Ali Rahmet ve Gufran Hazretleri ile Hazreti Fatih, e, bütün e, Selahattin Ali Osman, İsmet Garibullah Büyükşehir Efendimiz Kaddesallahu Esrarehul Aliye, e, onların ruhaniyetlerinin huzurundayız ve civarındayız. E, son olarak burada Tayyip Bey yeni seçildiği zaman yağmur duaları yapılıyordu. Ee, Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimiz, Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri vesaire birçok ulema ve meşayih burada bizim durduğumuz yerden dualar edildi. Ve o zamanki zihniyetlerin bulutlara bomba atıp e, yağdıramadıkları yağmuru Allah-u Teala bu huzurda yapılan dualar berekatıyla yağdırmıştı. Ve İstanbul barajları dolmuştu. Dolayısıyla bu mekan duaların kabulü için önemlidir. Mahmud Efendi Hazretlerimizle yirmi sekiz Şubat'ta geceliğin bir kıymetli hoca efendilerimiz, Hasan Efendi hocamız, Mustafa Efendi hocamız, Kemal Efendi hocamız, Hilmi Efendi hocamız toplanıyorduk. Gecenin ikisinde, üçünde evden alıyorlardı, bizi de evden alıyorlardı. Üçte geliyorduk. Hazreti Fatih'in huzurunda, Hünkâr Mahfili'nde müracaatlar yapılıyordu. Burada yapılan dualar farklıdır. Ama tabii izin almak lazım. Onun için Allah razı olsun emniyetimizden, valiliğimizden bu izinleri verdikleri için. Şimdi Gazze'de ateş kesildi, iş bitti diye görmeyelim. İş yeni başladı. Bugün yetkililer açıkladılar. Gazze'de iş yeni başladı. Daha Yahudi yüzde ellisinden çekildi, yüzde ellisinden çekilmedi. Söz bozmakla biliyorsunuz zaten tanınmış bir millettirler. Ondan sonra insanlar aç açık, bak şimdi Kıyamder Başkanı Emin Efendi kardeşimizle şurada bir istişare yapıyorduk. O biraz oralara daha vakıf oluyor. Suriye ile ilgileniyorlar Kıyamder'imiz biliyorsunuz. Ondan sonra Emre Hoca Efendi kardeşimiz bu işlerle çok ilgili. Yurt dışındaki Müslümanlar, ehl-i sünnet kardeşler çok ilgili. Allah hepsinin hizmetlerinde muvaffakiyetler ihsan eylesin.
Amin.
Ee, şimdi bunlar unutulmaz. Sahada olanlar, e, risk alanlar, elin taşın altına koyanlar, e, tabii yatanlarla oturanlar bir olmaz.
Videoyu çekiyorum da.
Ve faddalallahu mücahidîne alel kâidîne ecran azîmâ. Allah cihad edenleri oturanlara karşı büyük ecirle tafdil etmiştir. Ee, onun için e, diyor ki İnsanlar şimdi yeniden evlerine dönme hevesiyle bayağı bir on binler, yüz binler yürüyorlar. Tekrar evlerine geri, bir oraya, bir buraya. Şurayı bombalayacağım bu tarafa, burayı bombalayacağım o tarafa. Milleti perişan etti hain, zalim kafirler. E, dolayısıyla yirmi dakika yürüyebilen kalmamış. Yani o kadar gıdasız ve vitaminsiz ki yirmi dakika yürüyen bayılıp düşüyormuş. Yani böyle bir açlık, sefalet e, içerisindeler. Yine de vatanlarını terk etmediler. Kudüs davasını terk etmediler. E, Mescid-i Aksa'nın müdafası için oranın e, serhatte olarak ribat yaptılar. Allah'ımızın ya eyyühellezîne âmenû isbirû sabiru rabitu e, sabredin, e, nefisle şeytanla cihad edin, kafirlerle cihad edin, ribat edin, nöbet bekleyin, e, vatanın sınırlarını bekleyin, İslam yurdunu kollayın, koruyun. Bu ayetlerle amel ettiler Gazze halkı. Tabi burada Hamas'ın, e, efendim Kassam Tugaylarının vesaire, başka da herhalde birkaç daha dernekler, şeyler, cemiyetler var. Allah onların cihadını mübarek eylesin.
Amin.
Allah gazalarını mübarek eylesin.
Amin.
Ve en mühim mesele e, tabi bu ateşkesin devamı ve muhafazası, e, kafirlerin kadrine uğramaması. E, tabi kafirler e, iyi rüya görmezler. Onların yine planları vardır. E, bir ileri iki geri yaparlar. Ondan sonra orada işte turizm, murizm adı altında zaten Filistin'e bir askerli, e, silahlı bir devlet kurdurmayacaklarını kendileri de açıklıyorlar. Kağıt üstünde bir devletten bahsediyorlar. Bu da iç açıcı bir şey değildir. Çünkü biz buradan kalkıp ben Mescid-i Aksa'ya gittim yirmi sene evvel, yirmi beş sene kadar evvel gittim. O zaman böyle meşhurluğunda çok yoktu. Yine beni takip ettiler, soruşturdular, ettiler. Sorgu suale çektiler ama on altı kişi falan gittik geldik mesela. Şimdi geldiğimiz noktada eğer ben ondan sonra bir daha gidecektik yüz yirmi kişiyle beraber. İşte Mossad geldi, bizi götürecek tura müdahale etti Türkiye'de. Acenteyi bastı, götüremezsiniz bilmem ne. Böyle iptal oldu. O da çok sene oldu. Ondan beri gidemedik. E ben şimdi bir Yahudi görmeden, bir Yahudi Siyonistin suratını görmeden Filistin devletinin havaalanından inip Mescid-i Aksa'ya gidip hatta oradan bir ömre ihramına niyet edip Mekke'ye gidebilmedikten sonra, Yahudi ile muhatap olduktan sonra Filistin devletinin ne anlamı var?
Böyle bir devlet Allah nasip etsin ki kurban olduğum hiçbir Yahudi, Siyonist, gavur suratı görmeden Mescid-i Aksa'mıza gidelim, namazlarımızı kılalım, oradan ihrama girelim, oradan Mekke'ye gidelim inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Evet, sahih, hadisün sahihun, ravahu Ebu Davud.
İnşallah arkadaşlar sizlerle paylaştım.
Ebu Davud Hazretleri buyuruyor, me bil umreti minel mescidil aksa gafarallahu lehu ma tekaddeme min zembi ve ma teakhara. Geçmiş günahları affettiren çok amel var, gelecek günahları affettirecek az amel var. Bunu da kitabını hazırladım. yirmi yedi kadar amel var. Bunların içinde en sahih rivayetlerinden biri, kim Mescid-i Aksa'da ihrama girer, o ihramla Mekke'ye giderse geçmiş günahlar af olmakla kalmaz, gelecek günahları ölene kadar toptan af olur. Allah bize böyle bir ömre nasip eylesin.
Amin.
Mescid-i Aksa'da huzur ve emniyet ve güven içinde ibadet ve zikir yapabilmeyi bize müyesser eylesin.
Amin.
Şimdi e, kısaca dualar edeceğiz. Duanın önemi çok büyük kardeşler. Ve kâle rabbukum ud'ûni yestecib lekum. Şimdi iki silah, iki kanat olmadan kuş uçmaz. Dua ordusu var, e, kılıç ordusu var, harp ordusu var. Kassam Tugayları, işte efendim Hamas'ıdır vesairedir. Oradaki mücahitler bunun e, sahadaki harbini yaptılar. Bizler de kalbimizle, ruhumuzla gidemedik. Ben biliyorum ki sınırlar, kapılar açılsaydı bu Türkiye'de milyonlarca Müslüman Allah için şehit olmak için akın akın gidecekti. Ben bu milletin imanına, şuuruna şahidim Allah'ın izniyle. Ben buna hiç şüphe etmiyorum.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ancak izin olmadı. Yani onun için kendimizi de kendimizi çok suçlamak da uygun değil. Yani bu milleti, bu Osmanlı torunlarını, bu mücahit e, gençliği çok da suçlu, yani bir şey yapamadık. Ya yapamadık derken güç yetmez bela diye bir şey var. Sınırlar açılmadı. Sınırlar açılsaydı siz göreydiniz Yahudilerin nasıl o zındıkları, Siyonistleri, bu millet tükürükle boğardı, tükürükle boğardı da yollar açılmadı yani. Bunun için bu milleti de horlayıp da siz de yattınız aşağı, yediniz içtiniz, Gazze'ye de bir şey yapmadınız demek de bu Müslümanlara da iftira olur yani. Bu milletin de içi yandı yani. Gecesi gündüzü duayla geçti. Onun için dua edin, kabul edeyim buyuruyor Mevla. Ücîbü davete dâ'idâ dâ'an. Dua ettiği vakit duasını, davetini kabul ederim buyuruyor. Ancak ben sizi imtihan edeceğim buyuruyor. Meta nasrullah diyene kadar, peygamberler bile Allah'ın yardımı nerede kaldı dedirtene kadar imtihanı devam ettim Allah buyuruyor. O zaman elâ inne nasrallahu karib. Allah'ın yardımı çok yakındır. O zaman nida geldi. Onun için içlerinde peygamberler olan, Sahabe olan ümmetler bile artık Allah'ın yardımı nerede kaldı diyene kadar zorlandılarsa biz de dualarımız reddoldu dememeliyiz. Müstecâbü li'âtikum mâ lem ya'cel. Acele etmedikçe sizin duanız kabuldür buyuruyor. Acelesi nedir? Yekûl da'at fele müstecâbü. Dua ettim kabul olmadı diyen reddolur. Yoksa dualar mutlaka kabul olur. Bakın iki buçuk sene yakın her gün her gece biz dua ettik. Siz de dua ettiniz. Ama bazen toplu dua ettik. Hacet namazına çağırdık. Mesela bu sonu demiyorum. Bundan bir iki ay evvel bir hacet namazı yaptık. Orada kaç bin kişi kadın erkek. Yarım saat secdede kaldık. Yarım saat secdede kaldık. Yedi Fatiha, yedi Ayet-el Kürsü, yedi İhlas, tevhidler, ne dualar. O hacet namazı Mahmud Efendi Hazretlerimiz kılardı. Tergib-i Terhib Hafız Münziri, Hakim Müstedrek'te rivayet ediyor. Yüz tane hadisin ravisi var. Denedim, hak buldum. Denedim, hak buldum. Denedim, hak buldum. Ben en son şeyi, kayıtlar ortadadır. Kayıtlar ortadadır. Ne dedik? Bu hacet namazları boşa gitmez. Burada binlerce Müslüman yarım saat secdede kaldık. Bu hadis Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem sahihtir. Bütün meşayih tecrübe etmiş, hak bulmuş. Biz de bunu tecrübe ettik, hak bulduk. Yakındır, yakındır Allah'ın izniyle kurtuluş müyesser olacaktır. Dedik Allah'ın izniyle. Ve bir iki ayda geçmedi. Allah hacet namazlarını reddetmez. Allah teheccüddeki duaları reddetmez. Ancak cemaat birleşirse, benim tek kıldığım, senin tek kıldığın başka, kırk kişide yüzde yüz kabul var. yüz kişide yüzde yüz kabul var. Orada iki binden fazla kişiyle kılındı. Dolayısıyla biz sizi Allah için çağırdığımız dualara geldiniz. Bu gece de buraya geldiniz. Şimdi kılıcın hakkını da unutmuyoruz. Ama önemini asla ihmal etmeyelim ve itikad edelim ki devam edecek.
Evet arkadaşlar, gelmezse böyle.
Gazze inşallah eskisinden ziyade mamur olacak. Yuvalarına dönecekler. Biz de onları ziyaret edeceğiz inşallah. Orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedesi yatıyor. Onun da türbesini patlattılar. Gazze'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedelerinden Haşim Efendimiz olacak, öyle hatırlıyorum. Orada da inşallah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedesini de ziyaret edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Ve e, sizler zaten bizden evvel gidersiniz. Yardımlara herkes hazırlanıyor. Şu anda tırlar, e, yemekler, konserveler, erzaklar ulaştırılmak üzere toparlanıyor. E, bir kısımlarına izin veriyorlar. Esir takasları daha gerçekleşmediği için e, biraz tabii e, işler yavaşlıyor. Mısır'da bir toplantı olacak herhalde. Ee, inşallah o da Allah onu da hayırlı mübarek eyler. Hayırlı kararlar Gazze'nin lehine, Müslümanlar lehine almalarını nasip eder. İnşallah orada Katar, Mısır vesaire herhalde Türkiye'de bulunacak. Ve böylece Rabbim Tebareke ve Teala bir belanın kalktığını daha bize en yakın zamanda tamamen göstersin inşallah.
Kardeşlerimiz, önümüzdeki süreç, ben bu filmin sonunu seyrettim. Lafım benim meşhurdur. Mustafa Hoca güzel anlattı, İsmail Hoca güzel anlattı, tarihi süreçlerden de biraz bahsettiler. Yani onun için önümüzde ben iki bin yirmi yedi falan tabii o şekilde bir tarih vermek biraz şey değil. Ancak Evliyaullah, Evliyaullah'ın şeyleriyle ben veririm. Mesela benim eski sohbetlerde var iki bin on iki. iki bin on ikide FETÖ patlayacak, iki bin on ikiden sonra işler değişecek diye çok eski sohbetlerimden beri iki bin on iki. Çünkü o meşayihtan bizzat Minareci Ahmet Efendi Hazretleri bunları söylemiştiler o zaman. E bunlar hep çıkıyor. Yani söylenilen vaatler çıkıyor. Ancak yani iki bin yirmi yedi yirmi sekiz demek şartımız yok ama çok yakındır. Kesinlikle İsrail'in zulmü tamamen bitecek ve bu kafirler yeniden dünyada darmadağın Allah parçalayacak.
İnşallah. İnşallah.
Bunun, bu kesin Allah'ın vaadi bu. Bir meşayihin zuhuratına gerek var mı? Ve istezene rabbuke leyeb'asenne aleyhim ilâ yevmil kıyâme ve yesûmuhum sû'el azâb. Habibim, senin Rabbin ilan etti. Andolsun, kasem olsun, Allah'ın yüce zatına yemin ediyor ya, kıyamet gününe kadar en kötü azapları Yahudinin, Siyonistin başına yapacak adamları Allah musallat edecektir. Bu ayet haktır. Biz bunun vaadinin tahkikini Mevla'dan niyaz ediyoruz. Ettik bu zamana kadar. Yakında yeniden bunları tarumar edecekleri Allah başlarına musallat edecek.
Amin.
Bunda şüphe yok. Küllema evkedû nâran lil harp atfa Allah. Ne zaman harp ateşi yaksalar Allah onu söndürdü. Bu da Yahudiler hakkındadır. Ve kattânâ fil ardı. Dünyada onları ümmetlere, fırkalara paramparça ettik Allah buyuruyor. Bu da Allah'ın vaadidir. Yine ayete baksana. İlla bihablin minallah ve hablin minennâs. Duribet aleyhimu zilletu. Eynemâ sukifu. Dünyanın neresinde bulunurlarsa bulunsunlar. Milyar dolarları var. Katır katır bütün dünyanın bankaları, e, fetleri, metleri, kredi kuruluşları, merkez bankaları Yahudinin elindedir. Ama Allah buyuruyor ki bulundukları her yerde zelillik, hakirlik, horluk, rezillik, meskenet üzerlerine damga gibi vurulmuştur. Ancak Allah'tan bir eman alırlarsa, Osmanlı'da olduğu gibi devlet zimmi vatandaş, şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde de zimmi vatandaş hükmündedirler. O zaman dokunulmazlar. Bir de Hristiyanların güvencesiyle. Şu anda Amerika olmasa Amerika olmasa bütün dünya yığılacak üstlerine. Amerika orada onları himaye ediyor ve o himayeyle geçinebiliyorlar. Yoksa kendi başlarına ayakta duracak bir güç ben onlara vermedim Allah buyuruyor. Kıyamete kadar da vermeyeceğim Allah buyuruyor. Onun için ve evreyna beynehul adavete vel bagdâ ilâ yevmil kıyâme. Avrupa Birliği zorlanmasa, Amerika zorlanmasa bu ateşkese onları mecbur ederler miydi? Etmezlerdi. Allah Teala Müslümanların duası, mücahitlerin cihadı ve e, tabi şartlar, e, bu zulüm artık zulümle abad olunmaz. E, Avrupa'da dağılacak, Amerika'da berbat olacak duruma gelince Allah Teala aralarında düşmanlığı, bu nefret, kini de körükledi ve böylece bu ateşkes hasıl oldu. Onun için biz Rabbimizden el ihsan bit tamam. İyilik yaptınız tamamlayın kullarım buyuruyor. Biz de Rabbimize yalvarırız. Ya Rabbi bu iyiliği sen yaptın, sen bunu tamamla ya Rabbel Alemin. Yahudi Hristiyanların arasına düşmanlığı, nefreti körükle ya Rabbi. Birbirine vurdur kırdır ya Rabbi. Ya Rabbi ateşlerini söndür ya Rabbi. Ocaklarını söndür ya Rabbi.
Amin.
Bu Siyonist zalimlerin başlarına en murdar azaplarını yolla ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve ya hayran nasirin. Bir arada belde belediyeler birleşirseler dünyayı ifsad ederler.
Sizler de dualara iştirak edin inşallah arkadaşlar, Amin.
Bunlara birlik dirlik gösterme ya Rabbi. Darmadağın eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün dünya halkı bunlardan çekiyor. sekiz milyar bunlardan çekiyor. Bunların şerrinden bütün insanlığı kurtar ya Rabbi.
Amin.
Müslümanları kurtar ya Rabbi. Gazze Filistin'e özel kurtar ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi sen fazl-ı kereminle biz sana dualarımızı yaptık. Vazifetüke dua fe hasbu sahi ve leyse leket tefekkürü fî kabûlih diyor İmam-ı Rabbani. Kardeş, arkadaş, senin vazifen duadır. Kabul olundu olunmadı düşünmek sana kalmamıştır. Onun için biz dualarımızı kabulünü gördük elhamdülillah. Ya Rabbi biz burada Hazreti Fatih huzurunda sana hamd ediyoruz. Sana şükrediyoruz. Dualarımızın fazl-ı kereminle kabulün eserini bu kadar gösterdin. Bunu tamamla ya Rabbel Alemin.
Amin.
Hazreti Fatih'in hürmetine ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi Gazze ehline, ehl-i sünnete, Hazreti Fatih'in fetihleri hürmetine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mediyesi hürmetine, o güzel ni'mel ceyş hürmetine, büyük evlilerin tasarrufu bereketine, Ya Rabbel Alemin ve Ya Hayran Nasirin, Salahaddin Eyyubilerin, Mahmud Zengilerin, o büyük mücahitlerin hürmetine, yeniden o şuuru bu millete, bu ümmete ihsan eyle.
Amin.
Fethi tamamlamak nasip eyle.
Amin.
Yahudinin mabedimizde, Mescid-i Aksa'mızda askerinin, en ufak bir kafirin girmesini men eyle ya Rabbi.
Amin.
Mescid-i Aksa'yı yıkılmaktan muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Türkiye'yi bu işte önder eyle ya Rabbi.
Amin.
Katkılarından dolayı Cumhurbaşkanımız e, Hakan Fidan Bakanımız vesaire bu işte yetkili olan cümle e, görevlileri muvaffak eyle ya Rabbi. Muhafaza eyle ya Rabbi. Yaptıkları hizmetlerini kabul eyle. Bundan sonra onlara rüştlerini ilham eyle. Yahudinin şerrinden Gazze'yi tam kurtarmak için ne planlar yapmak lazım? Akıllarına, fikirlerine ilham eyle.
Amin.
Bu işe mani olacak FETÖ artıkları vesaire e, ajanları, Yahudi ajanlarını yanlarından uzak eyle.
Amin.
Bizi yönetenlerin yanlarına ehli sünnet insanları yakın eyle.
Amin.
Cihat şuuru Müslüman ehli sünnet kardeşlerle yönetmeleri nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bu kardeşlerimiz de geldiler. Kadın erkek, uzaklardan dinleyenler, amin diyenler, hep bu dualara bizleri ilhak eyle.
Amin.
Yavrularımızı da ehli sünnet şuuruyla yetiştirip Hazreti Mehdi'ye bu yol ulaşana kadar Efendi Hazretlerimizin yolunu muhafazaya, ehli sünnet şuurunu muhafazaya, onun rabıtasını muhafazaya ve ya Rabbel Alemin ve ya hayrel nasirin ve ya hayrel fatihin Hazreti Mehdi Mescid-i Aksa'da imam olana kadar Ya Rabbi bir daha kafirlere Mescid-i Aksa'yı teslim etme Ya Rabbi.
Amin.
Mescid-i Aksa'da Hazreti Mehdi imam olacak, Sahih Müslim hadisidir. Sahih hadislerde sabittir. Hazreti Mehdi, Ya Rabbi bu millet üç yüz bin kişi Armageddon denilen e, Melhame-i Kübra'da İstanbul'dan üç yüz bin kişi Hazreti Mehdi'ye Avrupa ordularına karşı, Rum ordularına karşı yardıma gideceği hadis-i şerifte, sahihte bildiriliyor. O yavruları, o gençleri bizim neslimizden nasip eyle.
Amin.
Bizim torunlarımızdan nasip eyle.
Amin.
Rabbim biz bugün bu dertteyiz, bu şuurdayız. Bizim yavrularımızdan kafir, facir yaratma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi İstanbul'umuzu Hristiyanların istilasından, bu Sur içini ekümenik projesinden muhafaza eyle ya Rabbi. Burayı medreselerle, zikir ehli, Kur'an ehliyle mamur eyle.
Amin.
Ve Hazreti Mehdi Mescid-i Aksa'da imam olana kadar İstanbul'la Kudüs'ün arasını cem eyle ya Rabbi.
Amin.
Aralarındaki manileri izale eyle ya Rabbi. Yardımcıları ziyade eyle ya Rabbi. Manileyen dillerini cehennemden azat eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Hayy Ya Kayyum, Ya Bedi'as Semavati, Ya Zel Celali vel İkram, Ya Zel Celali vel İkram, Ya Zel Celali vel İkram. Ya Rabbi Gazze ehline bir daha açlık çektirme ya Rabbi.
Amin.
Bir daha susuzluk çektirme ya Rabbi.
Amin.
Bir daha gö- göç nasip etme ya Rabbi.
Amin.
Vatanlarında emin etme ya Rabbi.
Amin.
Yahudinin bütün gücünü, şiddetini şu saatte kır ya Rabbi.
Amin.
Bundan sonra güç verme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, amin diyenlerin hürmetine ya Rabbi cümlemizi bu dualar hürmetine mağfuru cümlesine ilhak eyle.
Amin.
Boyunlarımızı cehennemden azat eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve ya hayran nasirin ve ya hayran fatihin. Gazze ehlinin, Filistin ehlinin cihat şuuru, İslam şuuru, Mescid-i Aksa şuurundan bir zerre, bir nebzede bize ve çoluk çocuklarımıza, halkımıza nasip eyle ya Rabbi. Bize de İslam için direniş nasip eyle. Ehl-i sünnet hassasiyeti için direniş nasip eyle.
Dinimizi satmaktan, şeriatı satmaktan, tarikatı bozmaktan, mürşidimizi satmaktan muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi sen kurban olduğun azimetle amel eden dostlarına bizi ilhak eyle.
Amin.
Yağmur da çiseliyor, yağmur saatinde dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Rahmet kapılarını ardına kadar fetheyle.
Amin.
Bütün şerleri Gazze eline, Ya Rabbi şer kapılarını Ya Rabbi ihlak eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin bu saatten sonra onların hep yüzünün gülmelerini nasip eyle.
Amin.
Şehitlerin şehitliklerini kabul eyle.
Amin.
Derecelerini âli eyle.
Amin.
Yaralılara acil şifa nasip eyle.
Amin.
Dertleri yaralarına acil sarmak nasip eyle.
Amin.
Kapıları ardına kadar açarak bütün kardeşlerimizin bilfiil elleriyle yardım götürme tadını tatmayı bize nasip eyle ya.
Amin.
Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sellem. Gazze'nin kurtuluşunun tamamlanması için, Filistin devletinin güçlü bir şekilde silahlı ordusu olan bir devletin acilen kurulması için, Türkiye'nin bu işte muvaffak olması için ve Ya Rabbel Alemin, Ehl-i Sünnet Müslümanların Gazze, Filistin başta olmak üzere Doğu Türkistan'da çok zulüm var.
Amin.
Oranın da halas olması için, mazlum Doğu Türkistan Müslümanlarının Çin gavurundan kurtulması için, bütün esir kamplarında şu anda onlardan yirmi rehine verilecek. Bizim ehl-i sünnetten Müslümanlardan bin dokuz yüz esir Yahudinin elinden kurtulacak inşallah. Ee, Allah hürriyetlerini mübarek eylesin, bir an evvel nasip eylesin. Bütün mazlumların hapishanelerde ehl-i sünnet kardeşlerimiz haksız yere yatan bütün mazlumların kurtuluşu için ve Yahudinin kahri için, katli için, helakı için, tefriki için, tevziki için, devletlerinin parçalanması için, dünya dağılmaları için, fesat işletmenin meni için, Fatiha-i Şerife ne niyetle okunsa onun için El Fatiha. Bunu okuyalım bir dakika. Bir de Hazreti Fatih'in ruhunu okuyacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. En'amte aleyhim gayril mağdûbi dâllîn. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in, ehli beytinin, sahabe-i kiram, hulefâ-i râşidîn, ezvâc-ı tahirat, ummahat-ül müminin, annelerimizin ervahı için, silsile-i meşayihimiz, Hüseyin Şeyhimiz, İmam Rabbani, İmam Masum ve Allah Şah Nakşibend, Alaaddin Attar, Muhammed Halid Ziyaüddin, Hacı Abdullah el-Mekki, Mustafa İsmet Garibullah, Büyük Şeyh Efendi Halil, Nurullah Efendi, Aziz Bezzez Efendi, Hüseyin Kutsi Efendi, Şerif Kutsi Efendi, Ahmet Efendi, Hacı İbrahim. Şeyhina ruhu ruhina hadina ilallah el-Hacı Ali el-Haydar el-Kıskavi ve la şeyhina ruhu ruhina hadina Muallimna ma'lemna alemel kutbul gavsil ferdil müceddid mahmud ve sallallahu aleyhi. Hazret Fatih Sultan aleyh rahmet ve gufran, Yavuz Sultan, Kanuni Sultan ve Ser Selahattin Aleyhisselam Sultan Abdülhamid Han aleyhi rahmeti ve gufran hazarat ervah-ı tayyibeler için bu vatanın e, ne emel ceyşin İstanbul'un fethinde emeği geçen cümle şühedanın, huzatın ervah-ı tayyibeler için bu, bu hazirede medfun bulunan cümle ulema meşayih ervah-ı tayyibeler için. E, Fatiha.
Kıymetli Hazirun, evvela hocamızdan Allah razı olsun ve diğer hocalarımızdan Allah razı olsun.
Arkadaşlar, e, videonun sonuna geldik. Ben vazifemi yaptım Allah'ın aciz günahkar bir kulu olarak.
Ayaklarına sağlık, yüreklerine sağlık. Mevla Teala sizlerin hizmetlerini daim eylesin.
Sizler de dualara amin deyin inşallah. Selamünaleyküm.